Herkese merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün bardağa top giydirecek oynuyoruz. O zaman başlayalım. Şimdi arkadaşlar şimdi içindeki topları çıkartalım. Bardağımızı şuraya koyalım. Atıyorum arkadaşlar bir tanesini. Uh-oh. Allah. Olmadı arkadaşlar. Aman. Of, topumu aldım. Atıyorum. Allah Allah. Arkadaşlar girdiremiyorum. Şuna bakın. Allah Allah. <laughs> Arkadaşlar. Bir tanesi olsun ya. Sadece bir tanesi olsun. Arkadaşlar ya. Bu sefer getireceğim. Bu sefer getireceğim. Ay, girdiriyorum. Girdiremedim. Sadece bir tanesi olsun diyorum ama olmuyor arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar olmuyor. Nasıl yapmalıyım ya? Deneyeceğim artık. Arkadaşlar bunun girmesini istiyorum. Yavaş atıyorum girsin diye bilerek ama girmiyor. Ay arkadaşlar bir sefer atacağım. Ay arkadaşlar olmuyor. Hiçbir şeyle olmuyor. Olmuyor. Top nerede? Arkadaşlar dinliyorum. Belki şimdi olabilir. Arkadaşlar artık düşünüyor. Yes! Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.